Üç Arkadaş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Kalburla su taşıdım, bir bahçe bile sulayamadım. Buğday ektim, arpa bitti, keçiklerim sarpa gitti. Ne talihsiz insanmışım, zemherin sonunda ateş başımda bitti. Ne yapayım da avunayım derken fikrim aklıma, dilim de bu masala yetti. Zamanın birinde horoz ile tilki varmış. Horoz bir gün yüksek bir dala çıkmış. Bunu uzaktan gözleyen tilki koşa koşa gelmiş. Daldaki horozun karşısında durmuş ve başlamış "Bavuk, bavuk" diye sesler çıkarmaya. Bunu duyan horoz tilkiye, "Hayırdır tilki kardeş, beni mi çağırıyorsun?" demiş. Tilki de "Evet, seni çağırıyorum horoz kardeş" demiş. "Ne yapacaksın beni?" "Seninle arkadaş olmak istiyorum" demiş tilki. "Gözüme baka baka yalan söylüyorsun. Beni aşağı indirip yiyeceksin" demiş horoz. "Hayır, yemeyeceğim, arkadaş olmak istiyorum" demiş tilki ısrarla. "Nasıl inanayım sana?" Tilki horoza şu cevabı vermiş. "İnan inan, emin ol ki sadece arkadaş olmak istiyorum." Bu sözlerin üzerine horoz daldan inmiş, tilkiyle arkadaş olmuşlar. Beraber az gitmişler, uz gitmişler, dere tepe düz gitmişler. Bir de bakmışlar ki otlakta heybetli mehybetli bir at onları bekliyor. Atı da kendilerine arkadaş etmişler. Üçü gide gide bir nehir kenarına gelmiş. Nehirin suyu o kadar soğukmuş ki tam içeceklerken tilkinin kuyruğu donuvermiş. Bunu fark eden horoz ile at tilkinin yanına koşmuşlar ve onu kurtarmışlar. Üç arkadaş 6 ay gece 6 ay gündüz gitmişler. Gide gide bir çobanla karşılaşmışlar. Çoban tilki, at ve horoz yan yana görünce bunlara da bir hal var diye onlara yaklaşmış.